Erzincan'dan, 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 Erzincan'dan Kemah'tan geliyorum.
Hizmetleri olmuş ve bugün de bu fani alemden ebedi aleme intikal etmek suretiyle aramızda bulunmayan bilcümle geçmişlerimizin de aziz hatırası için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Kemahlılar Dernek Başkanımız Sayın Şerafettin Ulutürk'ü kuvvetli alkışlarınızla sahneye davet ediyorum efendim.
Vekillerim, çok saygıdeğer kaymakamlarım, saygıdeğer belediye başkanlarım, çok saygıdeğer genel müdürlerim, sevgili Ersiyat'ın, Ekem'in değerli başkanları, kardeş ilçe Refahiye Dernek Başkanım, çok saygıdeğer bu yolda hizmetleri gösteren Kemah'ımıza başkanlık yapan çok değerli başkanlarım, yönetim kurulu üyelerim, saygıdeğer misafirlerim, saygıdeğer Kemahlılar, saygıdeğer bayanlar ve sevgili gençlerim, otuz beşinci Kemah Köyleri Dostluk Turnuvası'nın açılış törenine hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Spor birleştirici olsun, kardeşlik olsun ve bunu Türkiye'ye, dünyaya tanıtmak için buradayız. Evet, bizlere bu güzellikleri yaşatan çok değerli iş adamlarımıza, sponsorlarımıza sonsuz teşekkürler arz ediyorum. Yönetim kurulu arkadaşlarımı, turnuva yönetim kurulu arkadaşlarımı, Kemah Spor'daki yönetici arkadaşlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasın diyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sporcu kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Devlet Hava Meydanları Genel Müdürümüzü unutmadan geçe, geçmek istemiyorum. Ayrıca tabii zaman hızlı geçiyor değerli kardeşlerim. Ben şunu ifade etmek istiyorum. Bir yandan sancak noktasının başlandığı Kemah ve Anadolu'nun son sancak noktası Üsküdar'ımızda bu güzel törene, iki kardeş belediyenin ortak düzenlemiş olduğu bu törene hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Saygıdeğer milletvekillerim ve kıymetli Kemahlı hemşehrilerim. otuz beşincisi düzenlenen Kemah Köyleri Dostluk Turnuvası vesilesiyle bu güzel bahar gününde sizlerle aynı havayı teneffüs ediyor olmaktan duyduğum memnuniyeti, gururu ifade ediyor ve hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Kemahlı olmanın, Kemah'ta doyup doğup büyümüş olmanın, İstanbul'a göçüp yine Kemah için bir şeyler yapıyor olmanın ne demek olduğunun farkında olmamız lazım demiştim. Bugün gururla ve büyük bir memnuniyetle görüyorum ki hem Kemah'ta kalan hemşehrilerimiz hem de İstanbul'a göç eden hemşehrilerimiz Kemahlı olmanın ne demek olduğunu çok yakinen biliyorlar. Bu büyük değerin, bu büyük mananın farkındalar. Az önce sporcu kardeşlerimizin, kulüplerimizin geçiş törenini izledik. Forma renkleri farklıydı, yaşlar farklıydı, heyecanlar belki birbirine yakın da olsa farklıydı. Fakat hepsinde ortak bir değer gördük. Bütün kulüplerimizin en önünde al bayrağımızı, şanlı bayrağımızı gördük. İki şeyin altını çiziyor bu gördüğümüz manzara. Birbirine benzer heyecanı yaşıyoruz. Renklerimiz belki farklı, üzerimizdeki forma belki farklı, köylerimizin adı farklı. Fakat büyük bir değerin, bu memleketin çocuğu olmanın, bu mübarek toprakların sahibi olmanın gururunu hep birlikte yaşıyoruz ve bizleri bir araya getiren ortak değerin de aynı zamanda farkındayız. otuz beşincisi düzenlenen bu turnuvanın kırk beşe, elli beşe Allah ömürler verirse inşallah çok daha uzun senelere ulaşmasını temenni ediyorum. Bu dostluğun, bu birliğin, bu kardeşlik şuurunun ilelebet devam etmesi temennisiyle hepinize saygılar sunuyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Kış ola bağlana yollarım dostum, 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 gelsene canım. Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar. Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar.
Erzurum'a vardım, dumanlı dağlar, dumanlı dağlar. Eller böğründe bir gelin ağlar, o yana nasıl dayanır? Eller böğründe bir gelin ağlar, o yana nasıl dayanır?